Biz cenaze namazına geldik. Ben dedim ki kızlarına, benim de dedim Yedikule'de şeyim var, randevum. Ben hemen cenaze namazını kılıp gideceğim dedim. Mezarlıkta buluşamayacağım dedim. Kız dedi ki bana, ya Fahrettin amca ses geliyor dedi. Kızım ne sesi dedim, eğildim baktım bir tıkırtı var. Ama kıza diyemedim tabii ben ona tıkırtı var diye. Bu sefer ayak ucuna geçtim. Kızım dedim ayak ucunda yok. Ondan sonra birilerini çağırdı oraya. Birileri de hakikaten ses geliyor dedi. Ondan sonra ambulans aradılar. Ambulans geldi buraya. Ambulans gelince doktorlar tabutu açtı. Alıp götürdüler.
Ya öğlen saat 12'yi çeyrek geçiyordu. Cenaze geldi. Yakınlarda az kişi vardı o esnada. Ben çocuğuna kızlarına başsağlığı diledim. Aldık tabutu koyduk musalla taşına. Baktık tabuttan dediler ses geliyor. Bu sefer ambulans arandı, geldiler. Adamı hemen aldılar, tabuttan çıkardılar. Kalp masajı yapmaya başladılar. Kalp masajından sonra ambulansla hastaneye götürüldü.
Öldü diye cenaze namazı kılınmaya başlanan 80 yaşındaki Halit Bayşu'nun tabutundan sesler gelmeye başladı. Tabut açıldığında ise Halit Bayşu'nun ölmediği anlaşıldı.
Çocuklar bak aman sessiz. Bayşu değil mi? Sen Bayşu değil mi?
Bayşu.
Bir Bayşu dediler.
Bay. Ya dur Allah aşkına dur. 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 80 yaşındaki